Derbeder mermiden beter, gergin yay gibiyim. Bakışlarım sert, gönlüm namert. İnan ki bu adam ne bedeller öder. Tarihe geçecek yazdıklarım. Eski senfoni, yeni akımdayım. Adımlarım sana karşı bir bakıştayım. Az önce aradım, telefonun çalmadı tatlım. Mesaj attım, günaydın aşkım. Kainat şahidim, benim sevdam sonsuz. Kaç gün, kaç saat, kaç dakika. Kolay mı sanıyorsun sen beklemeyi ya? Geçmez kalbime sözler asla. Yeminlerim yanacak bugün. Sizler sakin olun. Öldüm öldüm. Canıma tak etti yaşadıklarım. Çok dost çok düşman ayıkladım. Maddeye yanaş, gönlüm ayyaş. Sevmeyi bilecek o yavaş yavaş. Hayaller iptal, rotam tersine. Bir kızı sevdim, çıktı kahpe. Dünya terse bir hevesle. Aslan çıktı bak kafesten. Gördüm yaşadım son ses parçam. Gel güzelim gel sen de dinle. Yalan zannetme yazılanları, gel dinle. Bırakıp gitmek sana yakışan, bana layık olan, tek bırakılan, sana layık olan, sana yakışan. Sana bana kalmaz ölümsüz aşklara elveda. Elveda. Bitmez dediğin aşkların sonu da yakın ama. Bu sevdamı ben kalbime kazıdım. Uzaktan sevmek en doğrusu. Sene iki bin yirmi dört. Sitemkeş on beş. Burası Hayalim Records. Dosta düşmana buradan selamlar baba.